Denemeler sekmesi altında sınav aç diye yeni bir buton ekledik. Bu butonla aradığınız denemeyi bulduktan sonra bu butona tıklayarak direkt otomatik olarak sınav ekleme sayfasında deneme kısmında bu denemeyi getirip buradan devam etmenizi sağlıyoruz. Denemeler sayfasında yeni bir filtre ekledik. O da hazırlayan. Sadece kendi hazırladığınız denemeleri görebilmek için buradan yüklediklerim filtresini seçtiğiniz zaman sadece kendi yüklemiş olduğunuz denemeleri burada görme şansınız var. Bahsedeceğim. Buradaki amacımız şu. Kendinize özel bir sınav türü tanımlayarak soru sayısı normal LGS ya da TYT ya da AYT formatından farklı bir sınav türü hazırlayıp bunun nasıl uygulanacağını göstermek. Öncelikle sınav grubu. Buradan bir tanesini seçebilirsiniz. YKS ya da LGS'yi seçebilirsiniz. Sonrasında bir isim veriyoruz. Sayısal KTT diyelim buna. Sayısal KTT. Böyle bir isim verebilirsiniz. Sonrasında şablon kısmına tıkladığınızda ders eklemenizi isteyecek. Öncelikle şöyle olsun. TYT Matematik'ten, matematik dersinden 30 soru olsun. Bu birinci sırada. Arkasından TYT Fen Bilimlerinden fizik olsun. 15 soru. Yine TYT Fen Bilimlerinden kimya 15 soru. TYT Fen Bilimlerinden biyoloji 15 soru olsun. Bu ikinci sırada, üçüncü sırada ve dördüncü sırada. Bu şekilde şablonumuzu kaydettik. Sonrasında geliyoruz denemeler kısmına. En sona geliriz. Bunu seçtik. Buradan herhangi bir deneme setini seçebiliriz. Burada kurumsal deneme setleri var tanımladığımız. Bunlardan bir tanesini seçebiliriz. Kurumsal TYT'yi seçiyorum. Sayısal tarama 1 diyelim buna. Cevap anahtarı da A, B, C, D, E olsun. Deneme numarası 1 olsun. Kaç yanlış kaç doğru götürür? 4 olsun. B kitapçığı da olmasın. Kaydet diyorum. Sonrasında cevap anahtarı yükleme şablonu. Bu şablonu indirip bu şablona uygun olarak yüklememiz gerekiyor. Bazen şu yapılıyor. Mesela burada işte son 3 soru geometri diye geometri seçilerek şu şekilde yüklenmeye çalışılıyor. Bakın nasıl bir hatayla karşılaşacaksınız. Ondan bahsedeyim. Bakın hepsine böyle bu şekilde olsun. Kaydettim. Cevap anahtarı yükle kısmına geliyorum.
Bakın burada geçersiz soru 5. Geçersiz neden geçersiz? Çünkü burada geometri yazdık. Ve burada da uyarısını verdi. Şablonda olmayan ders yüklediniz. Şablonda olan matematikti. Geometri yükledim. Şimdi gidiyorum Excel'e. Gerekli düzeltmeyi yapıyorum. Kaydediyorum. Daha sonra geliyorum. Yeniden cevap anahtarı yükle. Seçiyorum dosyayı. Bakın şunda hatasız. Şu anda tam olarak yükleyebilirim. Bakın yükledim. Peki bu sınavı uygulamak istiyorum. Yeni eklediğimiz butonda sınav aç diyorum. Sınıf seçiyorum. 12'leri uygulayalım. Optik seçmeye geldiğimde bakın hiçbir optik çıkmaz. Çünkü optiklerin bu sınav türüne uygun olması gerekir. Peki ne yapacağız burada? Sınav parametresinden de optiklere gideceğiz. Optiklerde kullandığımız standart bir optik varsa, mesela diyelim optik 536'yı kullanıyoruz. Bunu kopyalayın. Bakın kopyala, artık siz değiştirebilirsiniz. Burada M yazmadığı sürece sizin kendi oluşturduğunuz optiktir bu. Tıklıyorum buna. Görebilmesi için onun aynı sınav türünden olması lazım. Denemeyi oluştururken seçtiğimiz sınav türüyle optiği oluştururken seçtiğimiz sınav türü aynı olması gerekir. Buradan geliyorum. Yine en sonunda sayı KTT'yi seçtim. Bakın seçtikten sonra kaydetmeye çalışırsanız şimdi bu şekilde optiğin parametrelerini yeniden şey yapıyorum, düzenliyorum. Yani şuradan şablondan getir dediğim anda soru sayıları geliyor. Hatta şunu yaparsam bak 83 90. Bakın 83'e 15 ekleyince 90 olmaz. Şuradan sabite göre ayarla dedim. Bakın ne yaptı? 98 213. Kaydediyorum. Artık bunu kaydettim. Bakın sınav kısmına geliyorum. Yeni sınav oluştur. Denemeyi buradan da seçebilirsiniz. Bakın denemeyi seçtim. Sınıfı seçtim. Optik artık buraya geliyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi şu kısmı bir daha inceleyeceğiz. Şimdi herhangi bir optiği kopyaladığınızda, diyelim ki testten bunu kopyaladınız.
Buradan sınav türünü değiştirdiniz. Ne oldu önemli değil. Mesela rastgele buradan 80 soruluk bir sınav. Şunu seçtiniz. Bakın şablona göre dersler yeniden oluşturulup yeniden getiriliyor. Ve bunlar sabit. Şuna göre de hesapla dediğiniz zaman da şu aradaki dersleri şuradaki sabite göre mesela 110'dan başlıyor 10 karakter. 120 olması lazım. Bakın 120 yaptı şu anda bastığımda. Bu şekilde basit bir şekilde opti hemen şablona uygun hale getirebiliyorsunuz. Ve bunu sınavlarınızda